İçinde o günkü görev sırasında alınganlıklar olmuş olabilir. Bu nedenle böyle bir şey varsa arkadaşların hakkını helal etmesini diliyorum. Benden yana hakları varsa helal olsun. 3 dönemdir yaptığım Trakya Gazeteciler Derneği Başkanlığı'na yeniden aday olmak istemiyorum. Sivil toplum örgütlerinin başına geçip oturanları eleştiren bir gazeteci olarak, siyasileri koltuklarına yapışan insanlar olarak eleştiren bir kişi olarak bu dönemde görev almak istemiyorum. Bazı arkadaşlarım ısrarla başkan bizi neye böyle yapıyorsunuz? Evet, sizin başkanınızım ama cumartesi günü kongre yeni başkan seçilene kadar dedim. Bu nedenle yeni gelecek yönetim kuruluna da şimdiden başarılar diliyorum. Umuyorum ki derneği getirdiğimiz noktadan genç arkadaşlarımız daha ileri noktalara getirirler, götürecekler. Eğer bir abi olarak, bir kardeş olarak, bir dost olarak bana bir gün derlerse ya da sorarlarsa, ihtiyaç hissederlerse tabii ki kendilerine her türlü katkıyı, yardımı yapmaya hazır olduğumu da burada bu vesileyle ifade etmek istiyorum. Hepinize bugüne kadar şahsıma, görev yaptığım çalışma arkadaşlarıma gösterdiğiniz güven ve iyi niyet için teşekkür ediyorum. Sağ olun.